Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte 2v2 mücadelesini oynayacağız. Discord'dan yazdım oynamak isteyen var mı diye, takipçilerimden biriyle oynayacağız. Untouchable diye bir arkadaş, Emre ama Discord'da adı öyle. Emre Ejma diye. Yan hesabı. Hemen girdim. Mezarlık, klasik mezarlıkla oynuyorum ben. Onun ne oynadığını bilmiyorum. Göreceğiz. Biraz geç kaldım bu etkinlik içinde ama anlık oldu. Ne almış acaba ya? Tazı mı? Bakalım, sanırım. Şu anki kartları öyle gözüküyor. O da yarı saatte okey olsun. Muhafızlar evet. Çok güzel alev topu attı bu arada. Kasırga atılabilirdi benim için. Şöyle mezar taşı atayım. Gerek var mı varile acaba? Bekliyorum da. Şöyle kasırga atarım ben. Ya bak, görüyor musunuz arkadaşlar? O iksir golemleri ittirdi biniciyi. Biniciyi de çekemedik ana kuleye. Kötü oldu ya. Neyse, okey, tamam. Aynen, muhafızlar destesi yapmış kendince. Bazı kartları yok sanırım. Yani kupası düşük bu hesapta ama ana hesabı yüksektir. Çünkü Discord'da şampiyon rolü var arkadaşın. Yanlış görmediysem. Sunucumuza gelebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Açıklama kısmında her şeyi var. Instagram, Twitch falan filan. Yayınlar yapmayı da düşünmüyor değilim aslında. Devam etmeyi düşünüyorum yayınlara. Bu arada topluluk kısmı açıldı yine bu kanalda da. Yayınlara devam edeceğim ama okullar başladığı için hani izleyici gelir mi? Açıkçası şüpheliyim. Videolar bile az izleniyorken yayına gelir mi izleyici acaba? Yorumlarda fikirlerinizi yazabilirsiniz. Yayınlara başlayayım mı falan, izler misiniz öğlen açsam? Benim gibi boş işler mühendisi olan var mı? <laughs> Yani dışarıdan okuyan var mı? Bu arada kuleyi aldık. Ya kanka görmüyor musun, kasırga tutuyorum ya abicim. Hani bir şey tutuyorsak atacak bir şey yok bu arada. Çok güzel ok bu arada ha. Güzel güzel. Okey. İksir golemlerinden biraz olsun hasar yiyeceğiz. Sıkıntı yok. Şöyle özelliği bastım. Amaç oradaki şok birlikleri falan ölsün yani. Başka bir amaç yok. Zaten o iskeletler başka bir şey yaramazdı. Bu arada çok güzel kart biriktirdik.
Şöyle Prefire başka kart atmadı ya. Saldılar sanırım. Salmadılarsa da zaten iki taç almış olduk. Güzel. En azından iki taç aldık. Hemen iyi oyundu dedi. Bir dahaki maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci savaşımızdayız. Son iki galibiyetimiz kaldı. Mücadelenin bitmesi için. Zaten emoji için oynuyoruz yani sadece. Bir de video oldu. Başka bir amacımız yok. Hatta ben etkinlikleri oynamam bile. Yani emojim de var zaten. Yani hesabımda oynuyorum sadece. Hem orası gelişsin yani. Bir de pes aldık. Ara sıra aklıma geliyor giresim de. Oy! Ne ok attı be, bravo. Okey, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Güzel başladık. İçeriden sesler geliyor. Yine dikkatim dağıldı. Sonra konuşmam falan da yamuluyor. Sağ olsunlar. Yine bağıracağım gece gece. Saat bu arada. Lan lan lan. Saati gösterdi. Saat 12'ye 10 var ya. Arkadaşlar sağ olsun. Bize zaman ayırdı. Yani düşündüm, bir anda aklıma geldi aslında. İyi de bir fikir bence takipçimle. Yani takipçim bilmiyorum ama Discord sunucumuzda var. Takipçimdir herhalde. İzleyicim diyeyim de ya. Takipçi kötü bir kelime gibi geliyor bana. İzleyicimdir sanırım. Bir anda düşündüm, dedim ki ben de takipçiyle oynayayım. Yine takipçi dedim. <laughs> Neyse boş verin. İşte farklı oldu bence. Kimse takipçisiyle oynamadı diye gördüm. Diğer tüm YouTuber'larda Türk olarak. Bu arada iksirim de hep full ya. Kankamın da hep sıfır. <laughs> Çok nice. Çok nice bir kasırga attım. Kanka ya. Abi hiç atmasaydın kart, eyvah. O ejder zaten full canla vurdu. Şöyle hemen sağdan geriden çıkalım kankas. Baya değişik bir alev topu at ona. Lan tek yiyor muydu o? Vallahi tek yiyor mu bilmiyorum. Herhalde 12 leveli yiyordu ya. Oo, iskeletler ölmedi ki, özellik boşa basmış olduk gibi bir şey. Neyse güzel güzel. Zehire gerek bile yoktu. <coughs> Çok güçlü atağımız ya harbiden. İyi deste yapmış. Şöyle mezar taşını bırakacağım. Biraz önden attım. Mini Pekka da gelsin. Okey. Buz büyücüsü attım bir de geriden. Zaten maç gitti de. Yani öylesine oynuyoruz gibi bir şey. Hatta şöyle salla baş bir şeyler yapayım. İyi oyundu. Hemen yeni maça geçelim arkadaşlar. Son maçımıza.
Evet, son savaşımızdayız. Kazanırsak yani o kadar güzel olmasa da bir emojiyi alacağız. Bu arada buz büyüsünü seçmiştim ama seçemedi tabii ki, yine ekran sağ olsun. Bazen tıklamıyor, sıkıntı benim için de. Yapacak bir şey yok. Abo, aslında ana kuleyi uyandırabilirdim ya. Neyse. Şöyle kartlarımı göstereyim. Görsün. Zaten slottan görüyordur gerçi de. Belki açık değildir diye. Şöyle varil atayım. Amaç kart dönsün ya. Deste bayağı güçlü. Harbiden bayağı uyumlu oldu destelerimiz. Etkinlik için biraz geç kaldım ama arkadaşlar böyle etkinlikler geliyor ya yeni yeni. Eğer istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani izleyeceğinizi bilsem yani cidden benim için de video fikri olur. <laughs> Kupa çekmeyi ben de hep istemem ama yani tek izlenen videolarımız onlar. Onun için çekiyorum yani. Yoksa bende içerik çok cidden. Çok fikir var aklımda ama izlenmediği için çekmiyorum sırf. Ama yeni gelen etkinlikleri oynamamı isterseniz yorumlarda belirtin. Bir dahaki etkinlikleri gelir gelmez çeker atarım. İnşallah. Ne sohbet ettim be. <laughs> Biraz oyundan bahsedelim. Yavru ejder geriden atılır arkadaşlar bu mezarlık destesinde. Ya da fark etmez, herhangi bir destede de atılır. De o roketi ve o kraliyet domuzlarını <laughs> anlamadım. O kraliyet domuzları niye öyle geriden gitti biraz çözemedim. İksirim hep doluyor ya, farkında değilim. Muhabbete dalıyorum. Güzel. Uçan makine bizi hep öne geçiren bir kart. Şimdi hemen güzel bir atakla kuleyi alalım da etkinliği bitirmeye yaklaşalım. Güzel bir zehir. Daha özelliğimiz de var. Omega Şövalye orada ne eritiriz ha. Şöyle güzel bir kasırga atayım diyeceğim de yavru ejder öldü zaten. Kraliyet domuzları kuleye alınması lazım. Başka bir şey atarlar mı? At. Tomruk temizledi ya. Resmen temizledi. Olan maçı vermiyor ki. Şöyle güzel bir varil attık mı? Okey, tamam. Sakin olmalıyız şu anda. Sakin bros. Şöyle iskelet kral atacağım. Özellik de olursun. Zaten GG oldu büyük ihtimalle, iyi oyundu.
Evet, 5 iksiri de kullandı ve iskeletler aldı. Güzel. Etkinliğimizi bitirmiş bulunmaktayız. Ne gülüyorsun lan? Ha? Alkışlayalım al seni. <laughs> O gece cadısı emojisi de çok güzel ya. Yani bunun anlamı ne ben anlamadım bu emojinin ama alalım. Güzel bir video fikri oldu bence. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Açıklama kısmında tüm linkler var. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Emre Yazma'ya da teşekkür ediyorum bu arada. Discord'da adı o yani. O yüzden öyle diyorum.